Ah, buyurun hanımefendi.
Ata binmek istiyorum.
Ee, başka zaman geçseniz.
Ne biçim seyissin sen? Ata zatı halinizin keyfine göre mi bineceğim ben, ha?
Hayır hanımefendi, beygiri haraya gönderdik.
Tam zamanını bulmuşsunuz. Nereden geliyorlar acaba? Gülsüm! Gülsüm! Gel bakayım yanıma. Evet. Ne yapıyordunuz?
Hiç, geziniyorduk.
Ata binecektim ama haraya göndermişler. Çiftlikten epeydir ayrıyım. Gel de beni gezdir, hadi.
Peki.